Arkadaşlar, üçüncü videodayız. Bakın gene göstereyim size. Böyle bırakmıştık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen gene aynı işlemimizi yapıyoruz. Geldi. Mürekkepsiz kalemimizi aldık. Evet. Evet. Kalemimiz mavi, siyah, beyaz, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi. Kusura bakmayın eğer şeyse, ne yapayım? Yanlış alırsam da olabilir. Görmeyen adam bu kadar yapar arkadaşlar. <laughs> Oy oy. Evet, mavimize devam ediyoruz. Bu da şöyle nasıl bir şey? Bu mavi olan, yani mavi ise boya. Şimdi der ki yok ki kimse, kime göstereyim de bu ne renk diyeyim ya, Allah Allah. İşte videoyu yapmaya çalışıyorum. Yani yapmaya, düzeltmeye çalışıyorum. Çabuk çabuk yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Evet, mavi yaptık. Koyalım mavi yerine. Evet. Maviyi koyalım yerine.
Yeşil. Değişik değişik olsa ne olur? He? Ne olur ki? Ama güzel olmaz ya. Siyah, beyaz, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi, yeşil. Güzel olmaz. Gene hiç olmazsa biraz normale yakın bir şeyler yapalım da. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen yeşil boyuyorum. Hemen yerine koyalım da. Şurada da bir yeşil var esasında ama onu kullanmayacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu mavi şuraya. Şöyle yapacağım bir tane bak. Nasıl olacak? Şöyle yapacağım. Bunun ortasını belli edelim. Evet, sarı. Şurası. Evet, şurada. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Oy.
Sarı. Sarı. Sarıyı yerine koyalım. Çiçeğin yerini kaybetmeyelim arkadaş. Oo. Çiçeğin yerini kaybetmeyelim. Şundan şey yapayım, dur. Siyah, beyaz, sarı, kırmızı. Güzel olur be. Bundan güzel olur bak. Şunu. Hı. Kırmızıyı koyalım yerine. Nerede? Yeri, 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 yeri. Heh. Evet. Gene bunu alıyoruz. Şurada. Şöyle olduğuna göre şuradan. Yeşil. Şuradan geliyor. Şimdi istesem buraya oho öyle bir doldururum ki çiçek. Ama fazla da uzatmaya şey gerek yok yani o kadar da. Bak buraya şey yapmadım. Benim boya kaleminin şeyi kabartmasıyla idare ediyorum. Bakın.
Şimdi yeşili koyalım. Yeşili yerine koyalım. Şimdi dur sizi düzeltelim, öyle gösterelim. Biraz sert iniş yaptık ama kusura bakmayın. Evet. Bakın. Üçüncü videomuzda bu hale geldik. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi dördüncü videoda buluşmak üzere diyorum. Herhalde ya bitireceğim dördüncüde ya da devam edeceğim. Bilemiyorum. Bakacağız. Şimdilik gene hoşça kalın. Az kaldı, kapatıyordum.